Hatırlarsanız e, dedik ki bir e, temeddün hareketinin e, modu ve kodu vardır. Mod nedir konuştuk, kod nedir konuştuk. Mod ve kodlar bir araya gelerek hayat görüşü oluşturur dedik. Hayat görüşü de bize temel terimlerle kurucu terimleri verir dedik. Ve bu temel terimlerle kurucu terimlerin oluşturduğu hayat görüşü o dönemde bulunan e, tabiata ilişkin ya da hayata ilişkin resimlerle entegre olunur. Burada da semantik terimler ortaya çıkar dedik hatırlarsanız ve alem tasavvurları oluştururuz. Ve bu alem tasavvurları da hem kavramsal hem de yargısal ağlar halinde bizim gerçeklikle, her türlü gerçeklikle, teolojik gerçeklik, kozmolojik gerçeklik, fiziksel gerçeklik, matematiksel gerçeklik, toplumsal gerçeklik, bireysel, ahlaksal, neyse yani tarihsel her türlü gerçeklikle irtibatımızı biz aslında bu alem tasavvurlarını bir prizma gibi düşünün. Bundan hareket ederek kurarız demiştik. Ee, ve aslında çatışan şeylerin bu e, İbn Sina ile Gazali arasında, sonra Gazali eleştirecek düşünürler arasında büyük oranda e, bu alem tasavvurları ve bu alem tasavvurlarında ortaya çıkan, öne çıkan semantik terimler olduğunu söylemiştik. E, bunu niye tekrar hatırlattım? Şunun için hatırlattım. Neticede Gazali'ninki de bir tasavvurdur arkadaşlar. Her tasavvur gibi o da bir tarihseldir. Gazali'nin kaygıları, Gazali'nin soruları, bu soruları, e, sorunları, bu sorunları e, soru haline getirirken kullandığı kavramlar, yargılar, takip ettiği yöntem, oradaki telaşı, oradaki emeği son derece takdire şayandır. Ama hiçbir zaman takdis edilmemeli. Ve oradaki tecrübeyi güncelleyerek çağımızın sorunlarıyla yüzleşmeliyiz. Dolayısıyla Gazali'nin alem tasavvurunu da e, zaman ve mekandan bağımsız e, idealize ederek ele almamamız lazım. Bunları e, şunu açık ve net bir söyleyeyim. E, İslam tarihinin kahramanlarını mürşitlere dönüştürmememiz lazım. Çünkü mürşit eleştirilmez. Tasavvufi e, edep gereği bu böyledir. Bunlar mütefekkirdir, bunlar düşünürdür. Bunları edeple e, belirli bilimsel kriterler için eleştirmeyi de becermemiz lazım. Gazali'ninki de bu açıdan bir tasavvur olması bakımından e, eleştir ve nitekim eleştirilmiştir.